Men men idim su olup Aras'tan Hazar'a aktığım, ol men idim okumu yay eyleyip Kafkas'a attığım, men menem Türk soyuyam bunu alem de bilir, ol men idim Kafkaslarda at oynattığım. Şamil Kafkas dağlarının hürriyet güneşidir. Şamil atalarımın özbe öz kardeşidir. Şamil'i bilmeyenler Türklüğünü ne bilir? Şamil'in huzurunda koca tarih eğilir. Evet değerli dostlar, bu sohbetimde sizlere esaretin düşmanı, cesaretin timsali olarak tarihe altın harflerle adını yazdıran Kafkas Kartalı Şeyh Şamil'i anlatmak istiyorum. Aşılması zor dağlar ve derin vadilerden oluşan Kafkasya, stratejik önemi ve jeopolitik konumu nedeniyle tarih boyunca sürekli istilalara maruz kalmıştır. Kafkasya'nın Hazar bölgesindeki petrol kaynakları ve İpek Yolu üzerinde bulunması da bölgenin jeopolitik önemini artıran bir başka sebeptir. Rusya, sıcak denizler olarak tabir edilen Akdeniz, Basra Körfezi ve Hint Okyanusu'na inmek, bu güzergahtaki petrol yataklarını ele geçirmek amacıyla on altıncı yüzyılda Kafkasya'ya yönelir. on sekizinci yüzyılda bölgede istila ve sömürge hareketlerine başlar. Buna karşılık bağımsızlıklarını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalan Kafkas halkları bin yedi yüz seksen beş yılından itibaren Şeyh Mansur önderliğinde organize olup Rusya'ya karşı bağımsızlık mücadelesi başlatırlar. Şeyh Mansur bin yedi yüz doksan bir yılında cereyan eden Anapa Savaşı'nda esir edilir. Osmanlı hükümetinin arabuluculuk etmesine rağmen Çariçe Katerina ikna olmaz ve bin yedi yüz doksan dört yılında Şeyh Mansur Rusların ağır işkencelerinin ardından idam edilir. Bazı kaynaklara göre de idam edilmemiş, esaret altında hayatını kaybetmiştir. Şeyh Mansur'dan sonra Kafkasya'daki direniş hareketi bin sekiz yüz otuz iki yılına kadar Gazi Muhammed önderliğinde devam eder. Gazi Muhammed de bin sekiz yüz otuz iki yılında Gimri savunmasında şehit düşer. Ondan sonra yerine gelen Şeyh Hamzat da Rus taraftarlarınca yapılan bir suikast ile bin sekiz yüz otuz dört yılında şehit edilir. Onun şehadetinden sonra yerine Avar uleması ve ileri gelenlerince İmam seçilen Şeyh Şamil hareketin önderi olur. Onun döneminde Kafkasya'daki bağımsızlık hareketleri yeni bir boyut kazanır. Şeyh Şamil, Dağıstan ile Çeçenistan'ı örgütleyerek Kafkas Birliği'nin ilk temellerini atar. yirmi beş yıl boyunca Ruslara karşı tarihte eşine az rastlanan amansız bir mücadele verir. Çar birinci Nikola eğer Kafkasya'daki Müslümanları tek bayrak altında toplama sevdasından vazgeçerse kendisine mevki, makam, rütbe ne isterse verileceğini, Çarlık hazinelerinin ayakları altına serileceğini bildirerek Şamil'i sarayına davet eder. Bunun üzerine Şeyh Şamil şu cevabı verir. Ben Kafkas Müslümanlarının hürriyetlerine kavuşması için silaha sarılan gazilerin en aşağısı Şamil, Allahü Teala'nın himayesini Çar'ın efendiliğine feda etmemeye yemin eden özü sözü doğru bir Müslümanım. Çar'la görüşmek üzere beni hala Tiflis'e çağırıp duruyorsunuz. Davete icabet etmeyeceğimi bildiriyorum. Bu yüzden fani vücudumun parça parça kıyılacağını ve hayatımı verdiğim şu vatan topraklarında taş üstünde taş bırakılmayacağını bilsem kararımı asla değiştirmeyeceğim. Savaşacağım. Cevabım bundan ibarettir. Nikola'ya ve kölelere malum ola. Şeyh Şamil mücadelede kararlıdır. Ancak Kırım Savaşı'nın sona ermesiyle birlikte Rusya bütün kuvvetlerini Kafkasya'da toplar. O tarihlerde birçok iç ve dış mesele ile uğraşan Osmanlı Devleti Kafkasya'daki Müslümanlara yardım edemez. Bu durumu fırsat bilen Rusya Çeçenistan üzerine yürür ve iki yıl süren bir direniş sonucunda Çeçenistan Rusya'nın eline geçer. Şeyh Şamil savunma savaşları vererek Gunib Dağı'na çekilir. yetmiş bin kişilik bir orduyla gelen Ruslar Şeyh Şamil'i canlı olarak yakalamak niyetindedirler. Bunun için aracılar gönderip teslim olmasını isterler. O ise asla teslim olmayı kabul etmeyerek yirmi beş yıl sürecek milli mücadelesini devam ettirmeye kararlıdır. Bunun üzerine savaşın şiddeti artar, Rus saldırıları yoğunlaşır. Bu saldırılarda Şeyh Şamil ve yanında kalan yüze yakın silah arkadaşı birlikte bir sığınağa girerler. Burada Şeyh Şamil arkadaşlarına herkesin gitmekte özgür olduğunu, kendisinin ise sonuna kadar savaşmaya devam edeceğini söyler. Gunib muhafızları bunu canına kıymak olarak değerlendirip kararından vazgeçirmek için uğraşırlar. Fakat Şeyh Şamil kararından vazgeçmez. Rus ordularının üzerlerine geldiğini gören Çeçenler kadın ve çocukları kurtarmak için Ruslarla anlaşma yapmak isterler. Fakat bunun için Şeyh Şamil'in onayını almaları gerekmektedir. Ne var ki bu hususta Şeyh Şamil'in zerre kadar taviz vermediğini ve düşmandan yüz çevirmeyi idamla cezalandırdığını bilmektedirler. Neticede kura ile iki kişi tespit edilip Şamil'e gönderirler. Bu elçiler önce Şeyh Şamil'in annesini ziyaret ederek Şamil'in Ruslarla anlaşmaya onay vermesi için aracı olmasını rica edip yalvarırlar. Şamil'in annesi yalvarmalarına dayanamayıp oğluna durumu iletir. Şeyh Şamil annesinin söylediklerini duyunca çok üzülür. Adeta yıkılır. Çünkü örfi kanunlara göre düşmanla anlaşmanın cezası ölüm, anlaşmak için aracı olmanın cezası ise yüz sopa ya da yüz kamçıdır. yirmi beş senelik şanlı mücadele esnasında bu hükümlerden zerre kadar taviz vermemiştir. Uzun uzun düşündükten sonra kararı verir. Annesine yüz sopa vurulacaktır. Bu kararı işiten annesinin cevabı da şudur. Oğul, Allah'ın adaletini yerine getirmeden bir an geri durursan sana verdiğim sütü helal etmem. Şamil annesinin cezasını çekmeyi üzerine alır ve kendisine yüz sopa vurulmasını ister. Emir kesindir. Adamları kendisinin yerine ceza yüklenmek isterlerse de şiddetle reddeder ve der ki, adaleti yerine getiriniz, şeyhinizim diye eliniz titrer yavaş vurmaya kalkarsanız Allah ve Resulünün laneti üzerinize olsun. Bu ceza nefsime ağır gelir de yersiz bulursam bana dahi lanet olsun. Neticede ceza en ağır şekilde uygulanır ve Şeyh Şamil'e yüz kamçı vurulur. Rus askerleri daha fazla yaklaşınca ulema ve ihtiyarlar Şeyh Şamil'e son kez gelip canına kıymanın din gereği haram olduğunu söylediklerinde Şeyh Şamil gözyaşlarını tutamaz ve Rusların teklifini şu şartlar ile kabul edeceğini söyler. bir. Müslümanlar dinlerini serbestçe yaşayabilecek, onlardan asker ve vergi alınmayacak. iki. Dağıstan iç işlerinde serbest bir devlet olup idarecisini kendisi seçecek. üç. Şeyh Şamil'e ailesi ve kırk kişilik adamları ile Gunib Dağı'ndan çıkıp serbestçe Osmanlı ülkesine gitmesi için yol verilecek ve adamlarının silahlarına dokunulmayacak. Ruslar Şamil'in bu tekliflerini hemen kabul ederler. Bu gelişmeler üzerine Şeyh Şamil, oğulları Gazi Muhammed ve Muhammed Şâfiî ile birlikte teslim olarak kırk sekiz saat sonra Rus karargahına varırlar. Rus başkumandanı Prens Baryatinski tarafından Şeyh Şamil ve oğulları saygıyla karşılanır. Rus komutan Baryatinski kırk sekiz saatlik gecikmeyi öne sürerek koşulsuz kabul ettiği teklifi uygulamaz ve sözünden döner. Şeyh Şamil ve ailesinin Rusya'nın esiri olup kendilerine misafir gibi davranılacağını bildirir. Ertesi günde Temirhan Şura'ya, Temirhan Şura'dan Saint Petersburg'a, oradan da esaret yıllarını geçireceği Koluga'ya götürülürler. on yıl süren esaretten sonra bin sekiz yüz altmış dokuzda Şeyh Şamil, Çar ikinci. Alexander'dan daha önce de dile getirmiş olduğu Osmanlı Devleti'ne ve oradan da hacca gitme isteğini bir kere daha bildirir. Çar, bize karşı silah kullanmayacağınıza dair söz verirseniz dediğiniz gibi olsun diyerek bu isteğini kabul eder. Ayrıca Çar, Şamil'in oğlu Gazi Muhammed'i burada bırakmasını ister. Ancak hiçbir vakit babasının yanından ayrılmayan Gazi Muhammed bunu kabul etmek istemez. Şamil'in ikinci oğlu Muhammed Şâfiî fedakarlık yaparak Çar'ın yanında kalmayı kabul eder. Şeyh Şamil otuz bir Mayıs bin sekiz yüz altmış dokuzda İstanbul'a gelir. Aynı gün Sadrazam, Şeyhülislam ve Dahiliye Nazırı'nı ziyaret eder. on beş Ağustos bin sekiz yüz altmış dokuzda Sultan Abdülaziz tarafından Dolmabahçe Sarayı'nda kabul edilir. Padişah tarafından özel bir itina gösterilerek ağırlanan Şeyh Şamil ve ailesi için gereken her şey yapılır. Sultan Şamil'e babam Sultan Mahmud mezarından çıksaydı ancak bu kadar sevinç ve heyecan Bilirdim diyerek misafirine olan muhabbetini dile getirir. Sultan Abdülaziz kendisine ve aile fertlerine maaş bağlatır. Yine hac farizasından sonra ikamet etmesi için kendisine Zarif Paşa Konağı tahsis edilir ve her türlü ihtiyacı için ödenek ayrıldığı bildirilir. Sultan Abdülaziz'in ona sunduğu tüm hediye, rütbe ve nişanları kabul etmeyen Şeyh Şamil, oğlu Gazi Muhammed'in padişahın yaveri olması isteğini kabul eder. Çar'ın hizmetine vermediği oğlunun padişahın hizmetinde olmasına müsaade eder. Sultan Abdülaziz, Gazi Mehmet'e Tuğgeneral rütbesi ve padişah muhafızlığını verir ve ek olarak Dağıstan Süvari alayının başına atar. Sultan Abdülaziz, Şeyh Şamil'in hac arzusunu yerine getirmek için Şeyh Şamil ile ailesinin Mısır'a kadar olan yolculukları için özel bir vapur tahsis eder. Şeyh Şamil hac yolculuğu boyunca uğradığı Mısır'da, Cidde'de, Mekke'de ve Medine'de yerel yöneticiler ve halk tarafından büyük bir saygı görür. Mısır valisi İsmail Paşa, Şeyh Şamil'i muhteşem bir törenle karşılar. Özel misafir olarak Kahire'ye götürür. Kahire'den İskenderiye'ye giderken bizzat eşlik eder. Şeyh Şamil Cidde'ye ulaştığında Mekke Emiri Şerif Abdullah, Hicaz valisi ve şeyhler vapurun önüne kadar gelerek kendini karşılarlar. Şeyh Şamil'in Kabe'yi ziyaret ettiğini öğrenen hacılar da oraya toplanarak büyük kalabalıklar oluşturur. Bu durum üzerine hükümet yetkilileri Şeyh Şamil'i Kabe'nin üstüne çıkartır ve hacıların bu şekilde görmelerini sağlar. Hac farizasını yerine getiren Şeyh Şamil dört Şubat bin sekiz yüz yetmiş birde Medine'de yetmiş dört yaşında vefat eder. Cenaze namazı Peygamberimizin türbesinin olduğu camide Rufai tarikatının şeyhi Seyyid Ahmedür Rufai tarafından kıldırılır ve Kafkas Kartalı Şeyh Şamil Medine'de Cennetül Baki mezarlığında defnedilir. Şeyh Şamil, Kafkasların istiklalini korumak için savaşan en büyük kahramanlardan biri olarak tarihe geçer. Elinde Rusya'ya göre çok az ve küçük silahlar olmasına rağmen koca Rus İmparatorluğunu yirmi beş yıl uğraştırır. Şeyh Şamil'in idaresinde Dağıstanlıların Ruslara karşı mücadeleleri Kafkas milletlerinin bağımsızlık mücadeleleri tarihinde en şanlı sayfalardan birini teşkil eder. Netice olarak Şeyh Şamil uzun süren mücadeleler sonucunda Dağıstanlılardan, Çeçenlerden, Çerkeslerden ve Osentilerden, Karaçaylardan ve diğer dağlı kabilelerden oluşan Kuzey Kafkasya'yı birleştirmeyi amaçlamış, bu amacını kısmen de olsa gerçekleştirmiştir. Şeyh Şamil yirmi beş yıl süren şanlı bir mücadelenin yokluklar ve siyasi sebeplerle hiç de arzu etmediği şekilde sonuçlanmasına rağmen ilmi, sabrı, cesareti, siyasi ve askeri dehasıyla, mücadele azmi ve yaşantısıyla örnek alınacak büyük bir lider ve kahramandır. Sohbetime son verirken onu rahmetle anıyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.